Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hadid suresini bitirip Mücadele suresine başlayacağız inşallah. Dünyanın tamamı çok az bir şeydir. Verdiği sadakanın en çok sevdiği maldan olması gerekir. Yüce Allah en çok sevdiğiniz şeylerden infak edinceye kadar birre esas iyiliğe kavuşamazsınız. Mevlam nefsini yenip mal nasıl gözümüz bizim değil emanet, değil mi? Kalp de bizim değil, el de bizim değil emanet. Bunları verdi ki iyi şeye kullanıyor muyuz? Malı zannediyoruz bizim, o da bizim değil. Halis niyetle verdiğimiz bizim. Mevlam verenlerden eylesin. Azat edilen kölelerin en faziletlisi de en pahalı olanları ve sahiplerince en değerli kabul edenlerdendir. Evet. Şimdi bakın sayfanın başı ye meterel müminine vel müminati yes'a nuruhum beyne yediyim. O gün diyor erkek ve kadın müminlerin nurları önlerinde sağlarından koşarken göreceksin. Yani bazı insanların nurları böyle üç dört şehri aydınlatacak kadar olacak. Kimisi de kendisini ayak dibini bile aydınlatamayacak. Niye? Namazlarını az kılmış, sadakalarını az vermiş. O günde işte dünyalık iş için, dünyalık şey için hayırlı işler yapacağına, cihat edeceğine, Müslümanlara silah için, kursları için yardım edeceğine kafirlerle, müna <clears throat> müşriklerle işbirliği yapan münafıklar diyecek ki biz sizinle beraber değil miydik? Yani beraber namaz kılmıyor muyduk? Beraber oruç tutmuyor muyduk? Sizdeki nur bizde niye yok? Evet. Ama siz Allah'ın emri gelinceye kadar nefislerinizi helake bıraktınız. Bekleyip durdunuz. Evet. Değil mi? Cihad edin dedik. Yok dediniz. Siz Amerika'yı severiz dediniz. İsrail üzerine korkarız dediniz. Şüphe ettiniz bu mücadeleden. Kuruntular da sizi aldattı. O aldatıcı da sizi Allah ile aldatıp durdu. Yani siz kendinizi helak ediyorsunuz dediniz bu işler yaparken, değil mi? Maazallah. İşte bugün sizden fidye alınmaz. Yeriniz ateştir. İşte layık olan odur. Ne kötü dönüş yeridir. Yüce Allah kıyamet gününde müminleri amellerine göre sırat üzerine yürüyecekleri bir nur var. Bak amellerine göre, yani evindeki ışıklar, arabanın halojen lambalar o gün para etmiyor. Ne kadar salih amel ettin, onlar sana o gün geliyor. Mevlam bu şuurla çalışanlardan eylesin. Müminlerin başına türlü türlü musibetlerin gelmesini beklediniz. Tövbeyi geciktirdiniz. Şüphe ettiniz. Batıl şeyler sizi aldattı.
İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Allah'ın peygamberi bize bir takım çizgiler çizdi. Kenarında da bir takım çizgi çizdi. Dedi ki sahabe-i kiram, bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bunlar insanoğlu ve onun temennileridir. Çizgiler emellerdir. Temenni edip dururken ölüm ansızın gelip onu bulur. İman etmekte olanların Allah'tan haktan inmiş olan zikri için kalplerini saygı dolu bir korkuyla yumuşaması zamanı gelmedi mi? Kitap verilenlerin kitap verilenler üzerinde uzun bir süre geçmiş fakat kalpleri katılaşmış. Onların çoğu fasıktır. Efendimiz Aleyhisselam ashab Medine'de bolluk gelince çokça şakalaşıp gülmeye başladılar. Bu ayet nazil oldu. Efendimiz dedi ki Allah sizin zillet ile saygı ile boyun eğinişinin geciktiğini bildiriyor. Bunun üzerine ashab saygı ile zilletle boyun eğiyoruz dediler. Hazreti İsa Aleyhisselam kavmine şöyle dedi. Yüce Allah anmaksızın çokça konuşmayın. Evet. Çünkü o vakit kalpleriniz katılaşır. İşte bunu anlıyor. Niye iyi namaz kılamıyoruz? Niye Kur'an okuyamıyoruz? Burada bu işte kalp katı olunca, değil mi? Yani kalp katı olunca, yani bir e, sporcu biliyorsunuz bir koşuya bir maça ısınmadan başlamıyor. Yani adalelerin gevşemesi lazım. Yani bağların gevşemesi lazım. Birden sert bastığı zaman ne yapar? O bağları veya adaleleri kopartır. Yani ısınma diyoruz. Hani sünnet namaz değil mi? Bir sporcu şeye başlamıştı. Namaza hocam diyor, ben diyor camiye girince bazen şaşırıyorum. Niye diyor? Bunlar diyor ısınmadan maça çıkıyorlar diyor. <laughs> Anlamadım diyor. Ya işte sünnet namaz o değil mi diyor. Biz ısınırız diyor. Yükseğe çıkmadan diyor. Yani nasıl bak adam geliyor mu? Profesyonel olunca onu bezleştiriyor. Sünnet namaz kılacak ki insan diyor farza alışsın. Evet. Böyle yapmazsan ne olur? Kalpleriniz katılaşır. Çok boş konuşursan. Katı kalp de Allah'tan uzaktır. Mevlam uzak beri eylesin. Şimdi Allah Teala diyor ki siz başkalarının günahlarına bakarsınız ki yani nasıl bu işe düştü değil mi? Kendi günahlarınızla da az bakarsınız. Halbuki insanlar iki türlüdür. Kimi afiyet içerisindedir, kimi belalara maruzdur. Belalara maruz olanlara merhamet ediniz. Esenlikle de afiyette olduğunuz için Allah'ım dediniz. İman edenlerin Allah'ın zikri ve yani Kur'an-ı Kerim'i ve inen hak için Kur'an'a ve zikir adını verdiğimiz semadan inen hak diye, diye nitelendirilmiştir. Kur'an bir zikirdir, hatırlatmadır, öğüttür. Semadan indirilmiş bir haktır. Mevlam her gün ona saygıyla oturanlardan eylesin. Evinde öyle bir köşe yapıp değil mi? Bakın her Türkiye'de ne güzel. Yine Düzce'de beş yüz hafız oldu değil mi? Maşallah.
Şüphesiz sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlar, Allah'a karz-ı hasenle borç verenler, onların ecleri kat kat arttırılır. Onlara pek bol ve şerefli mükafat vardır. Efendimiz bu konuda şöyle dedi. Şüphesiz yüksek cennetlerde bulunan sahipler ve daha aşağıda bulunanlar. Elbette Ebu Bekir ve Ömer onlardandır. Onlar çok büyük nimetlere ulaşmış olacaklardır. Bu dünyadaki örneklerimiz belli. Yani bugün başka bir idol, bir şey aramamıza gerek yok. Yani işte toplumda bu. Hep herkes hata yapar. Tabii ki ondan güzel şeyler alınacak ama esas hedefimiz Hazreti Bekir, Ömer gibi olmaktır. Onlar Efendimiz'e uyup en güzel amelleri yapmışlar. Nasıl yapmışlar? Efendimiz'den neyi duymuşlar da nelerden vazgeçmişler? Nasıl düzelmişler? Mevlam onları örnek almayı hepimize nasip eylesin. Bir dinlendirelim. Evet. Siirt'e gittim, anlattım mı geçen hafta size? Tamam. İyi, niye koyduk o zaman? Evet.
Olduğunuzun farkında mısınız? Daha çocuksunuz çocuk. Namaz sizin neyinize? Erteleyiverin yahu, büyüyünce kılarsınız diyenlere ne dersin?
Her namazını ertelediğinde aklına şu gelsin. Senin felaketin şeytanın felaketinden daha beter. Çünkü şeytan Hazreti Adem'e secde etmeyi reddetti. Ama sen Allah'a secde etmeyi reddediyorsun. Farkında mısın? Farkında.
Allah değil mi? Bak çocuğun tebliği değil mi? Namaza giderken Mevlam her yönüyle bütün çevremizdekileri böyle yetiştirmeyi nasip eylesin değil mi? Bak güler yüzüyle, takkesiyle de ne güzel örnek verdi değil mi? Evet.